kırk beşinci kelime, anlamı rastlamak, karşılaşmak.
Encounter.
Encounter.
We encounter so many problems in our work.
We encounter so many problems in our work.
Örnek cümle, işimizde pek çok sorunla karşılaşıyoruz. kırk altıncı kelime, anlamı cesaretlendirmek, teşvik etmek.
Encourage.
Encourage.
Örnek cümle,
Don't encourage bad habits in a child.
Don't encourage bad habits in a child.
çocukta kötü alışkanlıkları teşvik etmeyin. kırk yedinci kelime, anlamı zarar vermek.
Encroach.
Encroach.
Örnek cümle,
These devices are encroaching on people's privacy.
These devices are encroaching on people's privacy.
bu cihazlar insanların mahremiyetine zarar veriyor. kırk sekizinci kelime, anlamı ayağına dolaşmak, engellemek.
Encumber.
Encumber.
Örnek cümle,
Red tape encumbered all our attempts at action.
Red tape encumbered all our attempts at action.
bürokrasi tüm eylem girişimlerimizi engelledi.
Opt for.
Anlamı seçmek.
Opt for.
People still opt for monogamy and marriage.
People still opt for monogamy and marriage.
İnsanlar hala tek eşliliği ve evliliği tercih ediyor.
Sit tight.
Anlamı sabırlı ol, otur oturduğun yerde.
Sit tight.
Just sit tight, I'll be there in ten minutes.
Just sit tight, I'll be there in ten minutes.
Sadece otur oturduğun yerde, on dakika içinde orada olacağım.
Men who can both be right and sit tight are uncommon.
Men who can both be right and sit tight are uncommon.
Hem haklı hem de sabırlı olabilen erkekler nadirdir.